Ve onun şahsında kıymetli heyetlerini, siz değerli basın mensuplarını, değerli dava arkadaşlarım, ben de saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Sayın Genel Başkan'a nazik ziyaretler için çok teşekkür ediyorum. Uzun zaman oldu diyebiliriz herhalde. 3-5 aydır karşılıklı olarak ziyaretler yapalım konuşmuştuk ama nasip bugüne. Türkiye'nin can alıcı bir gündemi var ve içine girdiği bir tarihi siyasi süreç var. 1 Ekim 2024 itibariyle iktidarın Türkiye'yi daha da içe kapatarak demokrasimizin oksijenini tüketeceği bir sürece sürükleme niyetini o günden bugüne yaşananlar zaten teyit ediyor. Adeta ikinci meşrutiyetin önümüzde sopalı seçimleri diyebileceğimiz demokratik rekabeti yok etme noktasına kadar varabilecek bir siyaset sürecin kodlandığını da yaşananlardan idrak edebiliyoruz. Bütün bu değerlendirmelerimiz Sayın Genel Başkan ve heyetiyle beraber karşılıklı iyi niyet çerçevesinde paylaşma imkanı bulduk. Önümüzde Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok partili hayata geçtiği günden bugüne elden ele yükselen bayrağını inşallah yarınlara topyekün Cumhuriyet'in değerleriyle beraber taşıyacağımız noktasında zaten çok uzun süredir 16 Nisan referandumundan bu yana kurumsal olarak da pek çok süreçte işbirliği omuz omuza verdiğimiz bir siyasi parti. O açıdan da önümüzdeki süreç siyasi partiler kendi cephesinden değerlendirmelerini yapacaklardır. Ama asıl olan demokratik rekabet zeminini koruyabilmektir. Bugün Türk siyaseti, Türk demokrasisi, muhalefet, muhalefet partileri, muhalefet siyasetçileri bir abluka altında. Bunu da ancak topyekün bir mücadeleyle yıkılabileceği inancı içerisindeyiz. O açıdan ben Sayın Genel Başkan'ın bu ziyaret vesilesiyle hem kendilerine hem de şahıslarında Cumhuriyet Halk Partisi camiasına teşekkürlerimizi, saygılarımızı sunuyorum ve sözü kendilerine bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Gültekin Uysal'ı ve değerli yöneticilerini ziyaret ettik. Kasım ayında gerçekleştirdikleri kongreleriyle güven tazelediler. Hem kendilerini kutlamak hem de içinde bulunduğumuz zorlu süreçte hem varlıklarıyla hem değerlendirmeleriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşı karşıya olduğu ve maalesef hukukun, adalet sisteminin alet edildiği bir saldırı karşısında gösterdikleri dostça dayanışma için kendilerine teşekkür etme imkanı buldum. Bir kez daha burada bu duygularımı ifade edeyim. Bunun yanı sıra elbette İstanbul'da Cumhuriyet Başsavcısı eliyle Bir siyasi operasyon gerçekleştiriliyor ve hangi evresinde olduğumuzu bilmiyoruz ama daha sonuna gelmediğini biliyoruz. Ve onların niyetlendiği sona bekleyerek ve izleyerek katlanacak halimiz yok. Buna en net reaksiyonu vermek durumundayız. Partinin yetkili kurullarıyla yaptığımız bütün değerlendirmeler, çizdiğimiz yol haritası noktasında geçmiş dönemlerde birlikte olduğumuz, ittifak yaptığımız, birlikte listelerden seçime girdiğimiz Demokrat Parti'nin Sayın Genel Başkanı'nı da süreçle ilgili de bilgilendirme fırsatını yakaladım. Ve güncel siyasi meselelere ve hem dünyadaki hem Türkiye'deki yaşanan tüm bu olumsuzluklara karşı hep birlikte Türkiye'nin çıkarları başta olmak üzere demokrasiyi savunma noktasındaki karşılıklı irademizi bir kez daha teyit etmiş olduk. Ben de kendisine ve değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da Türkiye için ve Cumhuriyet için yan yana birlikte olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Evet.
Evet.
Ne yapalım? Belki burada bir.